Ağladım başındayım, 16 yaşındayım. Kınamayım komşular, bir güzel peşindeyim. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım, ne hanımsın ne canım. Elinde boya, gidiyor toya, dudağı boya, meşhur hanım. Le hanım hanım, sen benim canım. Le hanım hanım, sen benim canım. Elinde bili bülbüldür dili, mahallenin gülü meşhur hanım. Hele hanım hanım, sen benim canım. Hele hanım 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 hopla. Bana gel bostana gel, mavilim incirlim yar yar. Ile gel de sana gel, mavilim incirlim yar yar. Anan izin vermezse mavilim incirlim yar yar. Yalandan hasbinal gel, mavilim incirlim yar yar.
Arkadaşlar canlı yayındayız. Sakın canlı yayındayız. Ona göre şey yapın yani.
Canlı yayını durdur canım sen de.
Olmuyor ki işte öyle.
Yok. Facebook'ta mı canlı yayındasın?
Ulan kimi bizim oraya da gelsene bu kayıtları yapsan bize ya.
Yapayım.
Vallahi bak ya. Biz de yoruluyor hem. Kendimiz okuyoruz.
Değil mi?
He.
Aynen.
Ben getiririm laptopu.
Sungurlu Şehir 2 diyor. EDS tamamen faaliyete geçti.
Aman canlı yayındayız. Sen
Çok önemli bir şeymişti ya.
Nerede başlıyor? Zarton'dan başlıyor.
10 kişi izliyor lan.
Haftada bitiyormuş.
Hallederiz. Neresi ora? Sesim geliyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar burası Çorum Sungurlu. Bu da sazcımız Merinos Arif. Evet.
Merhabalar.
Bu da bizim Reco. Evet. Düğünümüz başladı. Evet arkadaşlar hep Ayhan Bey. Tüm müzisyenler burada. Evet. Evet arkadaşlar bugün bayağı bir canlı yayın gene Genos nerede? Kral Genos bugün Ömer'de. Bugün biz şeyden Pa4'ünden şey yapıyor, idare ediyoruz. Genos Ömer'de. Ona göre işte bugün de böyle olacak inşallah. Bugün bol bol canlı yayınımız var arkadaşlar. Hepinizi canlı yayınlarımıza bekliyoruz. Şu an için biraz bir mola veriyoruz, bir ara veriyoruz arkadaşlar. İlerleyen saatlerde full canlı yayınımıza sizi bekliyoruz. Ayhan abi canlı yayını unuttu galiba diyor.
Sen de gel.
Sana diyor.
Kim söylüyor?
<laughs> Bir arkadaş soruyor da. Evet arkadaşlar bugün bol bol canlı yayınımız var. Görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Düdük çalıyor buraya geliyor.